Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi ağzında salya tümörü olan bir çocuğumuz, kirloşumuz vardı arkadaşlar. 3 senedir şehir şehir götürdüm. En son kirloşumuz Ankara'da ameliyatını olmuştu. Arkadaşlar ne yaptıysak aynı noktalardan kurtulamıyoruz. En son kortizon antibiyotik tedavisine getirdik. Dün akşam da Sakarya'dan Samsun'a doğru buradaki hocamıza Cengiz Han Bey'e kirloşumuzu getirdik. Arkadaşlar dişlerinin çok kötü olduğuna baktınız değil mi hocam? Tahlilleri yapılacak bir yandan. Hocamız da sizlerle paylaşacak diğer canlarımızın da durumlarını. 3 canımızı getirdik.
Hastanın geçmişinde salya bezi nekrozu varmış. Onun için operasyon görmüş. Fakat daha sonra tekrarlamış. Şu an hem ranula var. Ranula şişkinliğiyle beraber geldi hasta. Aynı zamanda diş etlerinin dipleri tamamen iltihaplı, çürümüş olan dişler var.